Her gün bir mahalle halkı ile iftarda kucaklaşan Onikişubat Belediyesi dün akşamki iftarda Serintepe Mahallesi sakinleriyle beraber oldu.
Değerli misafirler, Onikişubat Belediye Başkanımız Sayın Hanefi Mahçiçek alanımıza teşrif etmiştir efendim.
on bir ayın sultanının birlik ve beraberlik ruhunu tüm ilçeye taşımak için her gün bir mahallede iftar programı düzenleyen Onikişubat Belediyesi, sosyal belediyecilikte vatandaşların takdirini kazanıyor.
Bu devletin milletine bir yardımı. Yoksa bu bir günlük yemek olsa ne olmasa ne, ne olacak ki ya? Ama devlet benimsiyor milletini.
Tabii memnunuz, teşekkür ederiz.
Çok memnunuk belediye başkanlarımızdan, hükümetimizden de çok memnunuk, başbakanımızdan. Allah razı olsun.
Sayın Başkanımızın yapmış olduğu iftar programları Büyük Başkanımız her zaman ön plana çıkartmaktadır. Halkımızla kaynaşma açısından Sayın Başkanımız bu şeyleri çok iyi yapmaktadır. Ve sizin huzurunuzda Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Serintepe Mahallesi'nde düzenlenen iftar programında Aksu Haber mikrofonlarına konuşan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Ramazan ayının birlik ve beraberlik ayı olduğunu söyledi.
Bu mübarek günler dolayısıyla ya da vesilesiyle diyelim, insanlarımızla buluşuyoruz, kucaklaşıyoruz ve karşılıklı olarak birbirimizi daha yakından, daha bir böyle güzel bir şekilde tanımaya, beraber olmaya gayret ediyoruz. Allah bize ömür verir inşallah önümüzdeki yıllarda bu çalışmaları, bu kabil sosyal çalışmaları Onikişubat Belediye'miz için daha anlamlı, daha güzel yapmak için gayret edeceğiz. Ama bu sene ilk defa böyle programları düzenlememize rağmen çok güzel katılımlar oldu. Dolayısıyla böyle bir programları yapmaktan dolayı da son derece memnunuz. Bütün katılan değerli Serintepe'li mahallelilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden, hepsinden razı olsun diye.
Akşam ezanının okunması ile on yedi saati aşkın süredir oruçlu olan bedenler iftarlarına başladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Okunan Kur'an-ı Kerim'le devam eden programın sonunda çocuklar için illüzyon ve Hacivat Karagöz gösterisi düzenlendi.
Beraber bir hokus pokus diyelim. Allah gözünüzü doyursun. Açız tokuz mu? Ya daha yeni yemek yediniz. Ne demek açız tokuz? Neyse, hadi bakayım bir abrakadabra diyelim.